Sizin bir şeyiniz vardı. Peygamber ahlakı. Buradan anlatmış.
Benim kitabım o. Onu okusalar Ahlakun Nebi. İmam Şarani'nin kitabıdır. Şarani tercüme ettim. Arapçayı da sağına koydum, Türkçeyi de soluna.
Şimdi mesela orada bir sizin şeyiniz vardı. Anlatmıştınız da burada, o da hatırlıyorum ben. Kitabı okumadım da. Diyorsunuz ki size kötülük edeni bile bağışlamak. Size kötülük edene bile gerekirse iyilik etmek.
O ayette de var.
Şimdi mesela size bir sürü kötülük yapıldı. Mesela siz size kötülük yapanları bir bağışlayabildiniz mi? İki, onlara yarın öbür gün gerekirse iyilik yapar mısınız?
Şimdi mesela benim düşmanın başına bir şey geldiği vakitte sevinmiyorum. Çünkü bu sevinmek bizim Müslüman ahlakı değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlakı değil. Allah hidayet versin, ıslah etsin. Ama tabii bize bu kadar iftira, zulüm diyelim oldu. Şimdi burada ben Müslüman olarak bu kul hakkı tereddüt etmiş olabilir vesaire vesaire. Şimdi Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin şöyle bir sözü vardı. Ben o makamda değilim ama taklit caizdir. Takliden söyleyeyim. Allah'ıma kul, peygamberime ümmet olmak. Yani İslam inancında olmak kaydıyla bağışlarım diyor. Böyle bir şeyi var. Ama Allah'ıma kul, peygamberime ümmet, yani o şartlara haizse o kişi bağışlarım diyor.
Nasıl Allah'ım? Ha ha ha. O kişi ha.
Yalnız işte bir kabağın sahibi var meselesi. Şimdi Şeyh Efendi, Büyük Şeyh Efendi bizim İsmet Baba dergahını kuran, yani zannedersem ona veya bir başka şey olmuş. Berberde tıraş olurken ağanın o da orada tıraş oluyormuş. Külan Bey'in biri de. O da oradan kelleye diye bir şaplak şaplatmış. Kabağa bak gibi, kabak mı demiş, ne demiş. Ondan sonra gitmiş, o zat hiç geri bile dönmemiş, kafama kim vurdu dememiş. Tasavvuf öyledir. Yersin tokadı, oturursun aşağı. Tasavvuf hakiki tasavvuf. Öbür türlü hortlak gibi bağırırsın, başlarsın, var mı? O zaman hiç tarikat marikat bahsetme. Sende tasavvuf yok. Tasavvufta öyle bir şey yok. Vuranı duruyor. Bir şey bakmamış etmemiş. Sonra o şadırvanın oraya, caminin orada adam başlamış ağzı köpürmüş, yığılmış orada bağırıyor, tepiniyor. Ne oldu ne bitti? Geriden gelmişler konuyu biraz inceleyince oradaki zata gelmiş demiş Efendi Hazretleri, yani af buyurun, adam burada ölecek, can çekişiyor. Yani bir şey etti, bir yanlışlık. Tanımadı sizin veli olduğunuzu, şey olduğunuzu. Normal adam zannetti falan.
Kabağa bak dedi vurdu.
O da demiş ki ya ben demiş beddua etmedim, bir şey etmedim de kabağın sahibi belki kızmıştır. <laughs> Şimdi ben kendim bu işte bir şey demiyorum ama bu kellenin de bu kabağın da sahibi var. Tamam mı? Kimse sahipsiz değil. Herkes Allah'ın kulu kardeşim. Kimse de Allah'ın üvey kulu değil, kimse de öz kulu değil. Kimse kendini büyük bir şey yerine koyup da ben buna ne yaparsam helaldir, revadır diyemez. Bunu dediği anda bunu çeker.
Ya dünyada çeker ya ahirette çeker. Yani dünyada çekmeleri iyidir.
Ahireti kurtarır.
Dünyada çekmeleri biraz da iyiliklerin alametidir. Ahirete bırakılsaydı demek orada hiç çıkamayacaklardı. Demek ki yine burada bir temizleniyorlar ki insanlar bu temizlik sayesinde ahirette azapları hafif olur. Müslüman için bu daha iyidir. Yani ahirete bırakma ya Rabbi diyoruz biz de başımıza azapları. Dünyada bizi temizle ya Rabbi. Ama tabii bela ile temizleme. Yani zikirle, tevbeyle, istiğfarla, yani ne bileyim bela istenmez, afiyet istenir. Biz afiyet istiyoruz. Herkes için de afiyet istiyoruz. Ama biz şimdi şöyle yapmadık. Şuna şunu yap. Ben Kabe'de dualarım, beddualarım, mültezemdeki, orada icazetliyim yani o hadisten. Direkt senedinden beri. Mültezemde ne dua dersem kabul gördüm. Kimi geç oldu, kimi erkek, kimi hala çıkmayanlar var, çıkabilir. Bazıları çok tez çıktı. Ben şaşırdım buna. İşte gayretullah'a dokunuyor meseleleri. Dokunur ama ben şunu dedim, bana bunu kim yaptıysa
İsim vermedin yani.
isim veremem. Çünkü o diyor o, o diyor o. Kimin ne yaptığı belli değil. Şimdi böyle isim cisim olmayan yerde, kimin eli kimin cebinde belli olmayan kargaşada isim veremem. İsim verdiğim zaman mesuliyete girerim ahiret. Ben Allah'a dilekçe veriyorum. Burası bilmez mi?
Resulullah biliyordur.
Ha kim razı geldiyse, kim buna ortak olduysa, kim sevindiyse, hani tamam.